Herkese merhaba, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek aktüel ürünlerini inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz standlı bambu kapaklı onlu baharat seti, toplam otuz iki lira. Hazneli rende, on iki lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Çok amaçlı bıçak bileme aleti, yetmiş dokuz lira. Sepetli mutfak dolabı, yüz on dokuz lira fiyatı. on iki parça porselen fincan seti, toplam elli beş lira. Mutfak yemek masası, yüz kırk beş lira. Sinbo çok fonksiyonlu pişirici, yetmiş beş lira fiyatı. Mavi rüya desenli servis tabağı, tanesi altı lira. Mermer desenli altı bölmeli kahvaltılık, yirmi yedi lira fiyatı. Çift tepsili yuvarlak davul fırın, iki yıl garantili, yüz elli beş lira. Klozet temizleme fırçası, on bir lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Pamuk şeker makinesi, iki yüz on lira. Sürmene dörtlü mutfak bıçak seti, toplam otuz dokuz lira. İki çekmeceli komodin, yüz on lira fiyatı. Havlulu ikili bornoz seti, toplam yetmiş beş lira. Granit derin tencere, yirmi altı santim boyutunda, elli lira. Orta boy çaydanlık takımı, seksen dokuz lira fiyatı. L E D ekranlı akıllı baskül, altmış lira. Ahşap ayaklı sandalye, seksen lira fiyatı. Düdüklü çaydanlık, üç litre kapasiteli, otuz lira. Xiaomi akıllı ampul, elli beş lira. Dantelli keten dokuma perde, yüz yetmiş çarpı iki yüz yirmi santim ölçülerinde, altmış lira. Korkmaz dikdörtgen grill tava, yirmi beş santim boyutunda, yetmiş beş lira. yedi parça baton, kelepçeli ve pasta kalıbı seti, toplam doksan lira. Satranç takımı, on yedi lira fiyatı. Mermer desenli altılı çay seti, toplam yirmi beş lira. Döküm yıldız kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, elli lira. Bakliyat yıkama ve süzme filesi, yedi lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kahve süsleme şablonları, tanesi doksan beş kuruş. Paşabahçe ayaklı pasta sunum tabağı, yirmi beş lira. Touch Ultra granit kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, elli beş lira. Desenli altılı kahve fincan takımı, toplam altmış lira. İki katlı banyo organizeri, yirmi beş lira. Farklı renklerde altılı kahve yanı su bardağı, toplam otuz dört lira. Elmas şeklinde on sekizli buz kalıbı, sekiz lira.
Desenli Viko uzun etek, otuz lira fiyatı. Hasır sepet, tanesi yirmi lira. Şafır fırın kabı, otuz beş santim boyutunda, yirmi beş lira. Temizlik seti mop, elli lira. Fakir kıyma makinesi, iki yıl garantili, dört yüz doksan dokuz lira. Bambum dokuz parça kupa seti, toplam kırk lira. Farklı renklerde onlu havlu seti, kırk lira. Pembe renkli armut koltuk, yetmiş lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Ahşap hazneli kesim panosu, on üç lira. Metal kazanlı süpürge, iki bin iki yüz watt gücünde, üç yüz elli lira. Dörtlü şeffaf kare saklama kabı seti, toplam on dört buçuk lira. Ocaküstü granit tost makinesi, elli lira fiyatı. on yedi parça çelik çeyiz seti, sekiz yüz doksan dokuz lira. Bakır sütlük cezve, tanesi yirmi lira. Korkmaz yirmi sekiz parça kare kahvaltı seti, yüz otuz lira fiyatı. on ikili ahşap yumurta standı, yirmi lira. Granit güveç tencere, on dört santim boyutunda, altmış lira. Ahşap kirli çamaşır sepeti, yüz otuz lira fiyatı. yedili dondurmalık kase, yirmi sekiz lira. Çelik süzgeç, tanesi on lira. Dijital ekranlı ahşap hassas mutfak terazisi, yirmi dokuz buçuk lira. Kraker ve galeta kalıbı, on beş lira. Büyük aynalı sunumluk, yirmi beş lira. on parça krema torbası, toplam on beş lira fiyatı. üç yüz altmış derece dönen sprey paspası, elli lira. Melamin kare tepsi, tanesi yedi lira. Raflı katlanabilir mutfak masası, yüz elli dört lira fiyatı. on yedi parça mutfak doğrayıcı aleti, elli lira. Delikli metal spatula, tanesi üç buçuk lira. Pasta sunum altlığı, beş tanesi toplam beş lira. Granit tava, yirmi iki santim boyutunda, otuz beş lira fiyatı. Üçlü çerezlik ve reçellik tabaklar, on iki buçuk lira. Beşli banyo seti, toplam yetmiş lira fiyatı. Sinbo elektrikli ızgara, iki yıl garantili, yetmiş beş lira. Kelebek kolye ve küpe takımı, on lira. Kar taneleri temalı masa örtüsü, otuz beş lira fiyatı. Kedi modelli yastık, otuz lira. Köşeli ve kapaklı cam kavanoz, tanesi üç buçuk lira. Çelik termos kupa, yirmi lira. Arzum el blender seti, iki yıl garantili, iki yüz on dokuz lira. altı adet çelik çay kaşığı seti, toplam on lira. Sızdırmaz yemek termosu, yirmi lira fiyatı.
Erzak malzeme dolabı, altmış lira fiyatı. Kapaklı altı bölmeli kahvaltılık, yirmi lira. Sek altı programlı bulaşık makinesi, arkadaşlar on iki kişilik yıkama kapasiteli ve altı programlı, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Üçlü saklama kabı seti, toplam on beş lira. Koltuk tepsisi, on altı lira fiyatı. Altılı yastık seti, toplam altmış beş lira. Ekmek kovası, yirmi yedi buçuk lira. Mermer desenli katlanabilir masa, seksen lira fiyatı. Delikli pizza tavası, otuz santim boyutunda, yirmi lira. Polo Smart kablosuz kulak üstü kulaklık, yetmiş beş lira fiyatı. yirmi beşli muffin kabı, on üç lira. Pratik karpuz dilimleyici, on iki lira fiyatı. Börek bıçağı, yirmi lira. beş raflı çiçeklik, yüz elli beş lira. Mermer desenli yer sofrası, altmış lira fiyatı. Siyah piknik örtüsü, on üç lira. Philips buharlı ütü, iki yıl garantili, iki yüz altmış lira. Granit basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş lira. Askılı raf düzenleyici sepet, on iki lira. Üçlü zigon sehpa, toplam yetmiş beş lira. Altılı meyve ve sebze bıçağı, on beş lira. Bambu altılı çerezlik kase, toplam yirmi lira. Çift kişilik çarşaf takımı, yirmi yedi buçuk lira. Normalde elli sekiz inç Ultra H D Android Smart L E D T V, üç bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Arzum markasına ait fritöz, iki yıl garantili, dört yüz lira. Dondurma kalıbı, on lira fiyatı. Desenli orta boy kayık tabak, tanesi yedi lira. Seccade seti, on beş lira fiyatı. beş bıçaklı ipli el rondosu, yirmi lira fiyatı. Philips oyuncu mouse, yüz yedi lira. Elektrikli tekli ocak, yetmiş beş lira fiyatı. Şafır ikili düdüklü tencere seti, arkadaşlar içerisinde dört buçuk ve yedi litre kapasiteli iki tane düdüklü tencere bulunmakta, toplam üç yüz elli lira. Hometek Alfa tablet, bin iki yüz doksan dokuz lira. Arzum profesyonel saç kurutma makinesi, yüz lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.